Evet, nida sanatına bakacağız. Yani nida dediğimiz şey seslenme e, anlamına geliyor. E, yani bir nevi seslenme sanatıdır. Yani böyle daha çok işte ay, ey, hey, behey gibi ifadelerle e, yapılır, ünlemlerle yapılır. Ancak ünlem bildiren sözcüklerle de bu sanat yapılabilir. Hani ne işe yarar dersen e, duygular, düşünceler, e, heyecanlar, bunları ortaya koyarken e, kullanılan ve coşkun bir söyleyişle e, bu ifadeleri anlatmaya e, yarayan bir sanattır. Diyor ki, ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker diyor. Bak, ey sözcüğünü kullandı. Yine ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü dedi. Ey benim sarı tamburam dedi. Burada yine var. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir demiş. Yani burada dur yolcu ifadesinde yine nida sanatı var. İnanın bana ey insanlar, çıkmam bir daha sokaklara demiş. Burada diğer sanatlarda olduğu gibi ya da diğer nida sanatı örneklerinde olduğu gibi işte ey yolcu, ey insanlar gibi ifadelerde hepsinde seslenme sanatı yani nida sanatı örneği verdik. Hemen e, gelelim tenasüp, uygunluk sanatına. Yani aslında e, münasip sözcüğü vardır ya da işte nasip sözcüğü vardır. Kullanırız bunları. Yani uygun olursa anlamında kullanılır. Yani münasip görürseniz, yani nasıl uygun bulursanız anlamında. Yani e, tenasüp de aynı kökten, nasip kökünden uygun anlamına gelen bir sözcüktür. Uygunluk diyoruz. E ne demek o zaman tenasüp ya da uygunluk sanatı? Anlamca birbiriyle ilgili sözcüklerin bir arada oluşu bize tenasüp sanatını veriyor. Diyor ki şiir parçasında Fuzuli, e, su kasidesinden bir örnektir. Suya versin baban gülzarı, zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün, tek verse min gülzare su diyor. Yani diyor ki Ee, bahçıvan yani baban, bahçıvan anlamında gül bahçesini, gülzar gül bahçesi demek. Yani hadi suya versin, yani hiç yapmasın, bakımını üstlenmesin, e, hiç boşa zahmet çekmesin. Zaten hani ne kadar uğraşırsa uğraşsın, bak ne kadar uğraşırsa uğraşsın gül bahçesiyle, senin güzel yüzün kadar bir tek gül bile açtıramaz diyor. Su kasidesi Peygamber Efendimiz'e anlatır. Yani bir bahçıvan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, yüzün kadar bir tek gül bile açtıramaz diyor burada. Burada işte su, baban yani bahçıvan, e, gülzar, gül, ya gül bahçesi gülzar, e, bu sözcüklerin bir arada oluşu tenasüp sanatına örnektir. İşte arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bunlar nedir? Arı, bal ve petekle ilgili, işte gül, dal ve çiçekle ilgili bunlar tenasüp sanatı e, bir arada. Laleyi, sümbülü, gülü har almış. Zevku, şevk ehlini ahu zar almış diyor. Yani işte laleyi, sümbülü, gülü diken almış. Har, diken demek. Bir işte zevk-ü şevk ehli diyor. Yani gezip tozan işte bu tip alışkanlıklı olan kişileri de bir ahlar vahlar, hani bir üzüntü almış diyor. Yani aslında burada lale, sümbül, gül, diken, yani har sözcüğü bir arada kullanılıyor ki burada tenasüp sanatına örnek olsun diye. Telmih. Telmih ne demek? Telmih şu. Hemen hemen herkesçe bilinen bir olay veya herkesin tanıdığı bir kişiye gönderme yaparak o olayı ya da o kişiyi hatırlatmaya telmih denilir. Burada bir kişinin adı geçer ya da bir olayın adı geçer. Bir şey vardır yani bir olay veya bir kişi vardır. Gönlünü Şirin'in aşkı sarınca yol almış hayatın ufuklarınca. O hızla dağları Ferhat yarınca başlamış akma Çoban Çeşmesi diyor. Faruk Nafiz Çamlıbel, Çoban Çeşmesi şiiri. Burada aslında Şirin ve Ferhat hikayesi, daha doğrusu Ferhat ile Şirin aşkını anlattığı için telmih sanatına yer verilmiş.
Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elimde asa ile çağırayım Mevlam seni diyor. Yani orada Musa peygamber ve İsa peygamberin mucizeleri e, hatırlatılıyor burada. Hani e, İsa peygamberin göğe yükselişi e, ya da işte Musa peygamberin Tur Dağı'nda e, o elinde asa ile vermiş olduğu bir telmih e, bize bir e, bu sanatı örneklendiriyor diyeceğiz. Evet. Hüsnü talil. Şimdi burada şunu bileceğiz. Hüsn sözcüğü zaten güzel demek. Bak, güzel. Şu hüsn sözcüğü güzel demek. Dolayısıyla burada güzel bir sebep bulma anlamına geliyor. Yani güzel bir nedene bağlama. Ya aslında bir olay var. Bu olayın gerçek nedeni dışında daha güzel bir sebebe bağlama sanatıdır. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı, solgun mu bilmem. Ya aslında çayın bir suyun ağır ağır akması yani bir mevsimsel bir durumdur. Basit bir olaydır. Ama burada e, onu ağır bir e, yani yorgun olma durumuna bağlanması, hani ağır akma durumunun yorgunluğa bağlanması, hastalığa bağlanması burada bir hüsnü talildir. Kendince gerçek dışı bir nedene bağlama. Öldük, ölümden bir şeyler umarak. Bir büyük boşlukta bozuldu büyü diyor. Ya zaten ölüm doğal bir şeydir. Yani burada bir şeyden umuyoruz diye ölmek diye bir kural yoktur. Ya da öyle bir özellik yoktur. Hüsnü talildir. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlardır. Zaten ağaçların yeşil olması işte baharın gelişini simgeler ya da doğal bir durumdur. Yani burada biz bir şeyler düşünelim, hani güzel şeyler düşünelim niyetiyle yemyeşil olmuyor yani. Bu nedenle hüsnü talil sanatına örnek verilmiştir dememiz gerekiyor. Tecahülü arif. Kelimeyi bilirsek hemen şak diye çözeriz bu işi. Niye böyle söylüyorum? Çünkü tecahül, yani bu cahilin çoğulu. Cahilin çoğulu, cahil. Yani bilmeyen anlamında. Arif, bilen anlamına gelir. Bak yazalım.
Cahil, tecahül ne demek? Bilmeyen anlamında. Bilmeyen anlamında. Peki arif, arif ise hani derler ya arif olan anlar, hani bilen anlar gibi. Oradan da yola çıkabiliriz. Bilen, bilgisi olan anlamındadır. Peki tecahülü arif, yani bilinen ya da bildiği bir şeyi e, aslında bilmezden gelme ya da görmezden gelme e, sanatıdır diyeceğiz. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Aslında şakaklarında ya da işte oradaki aklardaki e, beyaz saçlardan ya da işte akların olmasından e, yani haberdar. Yani yaşlanmış olduğunu biliyor. O çizgili yüzün, yaşlı yüzün kendisine ait olduğunu biliyor ama burada ne yapıyor? Bilmezden geliyor. Arzu dolu, yaşamak dolu. Bu eller miydi resimleri tutarken uyuyan demiş. Yani aslında resimleri tutanın bu eller olduğunu biliyor, bildiği halde bilmiyormuş gibi davranıyor. Yani tecahül-ü arif sanatına örnek veriyor. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Aslında burada biliyor, bilmezmiş gibi davranıyor. Yani aslında su boğar, ateşte yakar, bunu bilir. Her insan bilir ama şair bunu bilmiyor gibi davranıyor. Bu yaşa gelince anladım diyor. Dolayısıyla tecahül-ü arif sanatına örnek verdik. İstifham sanatı. Ne demek istifham sanatı? Tabi burada e, şimdi duygular önemli. Yani duygular derken mesela hayret duygusu var, hüzün ya da şaşırma gibi duygular burada işin içinde. Şimdi bu duyguları biz e, soru yoluyla güçlendirirsek, yani istifham sanatına yer verirsek, yani sözde soru cümlesi olabilir, gerçek soru cümlesi olabilir. O zaman istifham sanatına örnek kullanım ortaya çıkmıştır.
Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü her zaman diyor Orhan Veli Kanık. Yani denizin veya gökyüzünün güzelliği karşısında e, hissedilen duygu e, ve bunun güçlendirilmesi amacını taşıyor aslında. Yani istifham sanatı budur. Orada soru cümlelerine yer vermiş. Tabii burada şuna da söylemek, şunu da söylemek lazım. Bir şiir parçasında sadece bir söz sanatı olur diye bir kural yok. Yani şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken orada e, tamam tecahülü arif var ama aynı zamanda bir de istifham sanatı var. Yani e, soru sorma sanatı var. Bir şiir parçasında birden fazla söz sanatı da elbette olabilir. Bunu söyleyeceğiz. Peki e, şöyle bir örnek daha verelim. Ama ben hiç bu kadar mahzun olmadım. Ölümü hatırlatan ne var bu resimde diyor. Yani ben hiç bu kadar hüzünlü, üzgün olmadım. Ölümü hatırlatan ne var bu resimde diyor. Aslında orada hissedilen, gördüklerini ve ona hüzün veren şeyleri daha güçlü anlatmak için bir söz sanatı kullanmış. İstifham sanatına yer vermiş. Burada yeri gelmişken araya bir gireyim, bir bilgi vereyim. Şimdi dönüp dolaşıp aslında aynı şeyleri söylüyoruz. Yani bu edebi sanatların kullanılmasının amacı bu vermiş olduğumuz anlamın daha da ötesine taşımak. Ve anlam zenginliğini, Türkçenin güzelliğini o şiir parçasında daha da etkili hale getirmek için. Daha çekici, daha dikkat çekici hale getirmek için. Edebiyatın tanımında ne vardı? Edebiyatın tanımında tüm bu duygu, düşünce, ilgi, istek veya hayalleri estetik zevk uyandırmak için anlatmıyor muydu? O zaman edebiyatın tanımından doğal bir sonuç olarak söz sanatı çıkmaz mı? Çıkar. Söz sanatını kullanmak ne katar? Etkileyicilik, dikkat çekicilik ve estetik zevk uyandırma amacı ortaya koyar. Yani bunu yorumlayacağız. İşte söz sanatı dediğimiz şey ya da herhangi bir konu, edebiyatın herhangi bir konusunu o tanımdan yola çıkarak zaten çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Buraya dikkat edelim. Yeter ki tanımı unutmayalım.
Burada amacımız nedir? Ya söz sanatının amacı nedir? Estetik zevk uyandırmaktır. Bir, sözün etkisini arttırmaktır. İki, dikkat çekmektir. Üç, anlatımı etkileyici hale getirmektir. Dört, bu. Yani burada sadece sanatın adı değişir. Yapılacak iş aynıdır. Buna e, çok şey değil yani. E, zor bir durum değil. Yeter ki ne olduğunu, örneğini öğrenelim, tanımını öğrenelim. Yeter bize. Yani bu çok zor bir sanat e, yok yani burada bizi aşacak. Burada bir başka şiir, yine o da Veda Busesi şiirinden. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda busemi yüzüme bu türlü bakmayacaktım diyor. Yani aslında o e, tam ayrılık aşamasındaki o hüzün, o duygu e, ve o takınılan tavır bu şekilde yansıtılmış. Onu e, soru sorarak yansıtmış. Dolayısıyla istifham sanatı vardır diyeceğiz. Evet. Ee, kinaye sanatına bakalım. Şimdi kinaye sanatında şu vardır. Gerçek anlamına da düşündürebileceğimiz bir sözü gerçek anlamının dışında mecaz anlamında kullanmaktır. Ha, şiirlerde, deyimlerde, atasözünde ya da günlük hayatta biz bunları zaten kullanıyoruz. Diyor ki şiir örneğinde, gene parmağım ağzımda kaldı. Masumluk akıyordu yüzünden diyor. Bak, parmağı ağzında kaldı. Sözüyle aslında masumluk falan akmadığını ortaya koyuyor. Tersi bir anlam söz konusu. Kinayede. Gerçek anlamının dışında. Ey benim sarı tamburam, sen niçin inilersin? İçim oyuk, derdim büyük. O, ben anın için inilerim. Yani onun için inilerim diyor. Yani aslında tambur dediğimiz nedir? O iç oyuk bir müzik aletidir.
Yani içi oyuk aslında gerçek anlamda kullanılmış gibi gözüküyor ama aslında mecaz anlamda kullanılmıştır. Hani çok derdim var, hani içim oyullu diyor yani derdim çok büyük, onun için öyleyim diyor. Onun için inliyorum diyor. Burada mecaz anlamı kastediyorum içi oyuk derken. Dolayısıyla uzak anlamı, mecaz anlamı kastettiği için kinaye sanatı yapılmıştır diyeceğiz. Ha şöyle olsaydı, bak onunla yeri gelmişken söyleyelim. İki anlamı birden söylemiş olsaydı ya da işte bir anlam inceliği katmak için birden çok olan o anlamın e, yakın olanı değil de uzak olanını kastetseydi e, orada tevriye denilirdi. İki anlamlı yani tevriye. Bu kadar letafet yani güzellik çünkü sende var. Beyaz gerdanında bir de ben gerek diyor. Yani burada aslında kastettiği anlam nedir? Ben e, hem e, yakın anlamlı olarak düşünürsek ciltteki leke anlamında. Uzak anlam düşünelim. Birinci tekil kişi. Burada neyi kastediyor? Uzak anlamını. Yani birinci tekil kişi. Aslında ben lazımım sana demek istiyor. Ee, öyle bir anlam söz konusu. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor. Yani ulusun derken aslında hem yücesin anlamında kullanılıyor hem de hani köpek ulumasından bahsediyor. Burada bırak diyor yani ulusun, hani dışarıda işte köpek gibi bağırsın anlamında kastediliyor. Dolayısıyla burada muhteşem bir tevriye sanatı var. Baki çemende hayli perişan imiş varak, benzer ki bir şikayeti var rüzgardan diyor. Yani aslında orada rüzgar sözcüğü şudur, yani gençlik rüzgarı denilir. Yani zaman anlamı katar. O anlamda kullanılır ve uzak anlam kastettiği için e, burada e, elbette tevriye sanatına yine güzel bir örnek. Tariz, iğneleme. Bir sözü tersini kastederek kullanmaktır. Bak, bir sözü tersini kastederek kullanmaktır. Yani iğneleme yaparsın.
Bir nasihatim var, zamana uygun. Tut sözümü yattıkça yat uyanma. Meşhur bir kelamdır. Sen kazan sen ye. El için yok yere ateşe yanma. Her nere gidersen eyle talanı, öyle yap ki ağlatasın güleni. Bir saatte söyle yüz bin yalanı, el bir doğru söz söylerse inanma diyor. Aslında burada hepsinin tersini kastediyor. Neler yapmadık şu vatan için? Kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik diyor. Yani aslında hiçbir şey yapmıyoruz demek istiyor. İrsali mesel, atasözü ya da özdeyişi şiir parçasında kullanma sanatıdır diyeceğiz. Evet, hemen bakalım. Günde doğar, günde doğar. Bir gün mutlaka gün doğar. Gün doğmadan neler doğar? Gün doğmadan şehzade başında diyor. Mesela gün doğmadan neler doğar derken atasözü var, kullanmış. Çağır Karacaoğlan çağır. Taş düştüğü yerde ağır. Gönül sevdiğinden soğur. Sarılmayı sarılmayı demiş. Burada taş düştüğü yere, yerde ağır derken e, bir irsali mesel sanatına yer verilmiş. Çünkü atasözü kullandık. Tekrir yani tekrarlama, yineleme anlamında bir ifade bu. Tekrir yani tekrarlama, yineleme. Ee, peki bir söz olabilir. Yani burada e, dize tekrarı da olabilir. Tabii e, dize tekrarı da olabilir. E, söz tekrarı olabilir. Bunların e, kullanılması, anlamı güçlendirmek için kullanılması tekrar sanatına e, örnektir diyeceğiz. E, mesela kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Burada hep tekrir var. Kaldırımları tekrarlamış. Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince, nefesten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur, bir gün dinince aynalar yüzümü tanımaz olur demiş. Bu yağmur ifadesi hep tekrar ediyor. Bunu e, örneklendirmiş olduk. Pekala. Ee, dur şimdi şöyle yapalım. Evet, söz sanatlarını, ha, söz sanatlarını tamamlamış olduk. Hepsini anlattık. Ee, bununla ilgili E, verilecek örneklerimizi de hepsini verdik. Yani dokuzuncu sınıf e, edebiyat dersinde söz sanatları anlamında herhangi bir şey çıkacaksa soru ya da örnek vesaire, biz bunların hepsine e, değinmiş olduk. Hepsini anlatmış olduk. Söz sanatları konusunu e, tamamlamış olduk. Peki.